Hz. Adem Peygamber Hz. Adem'in yaratılışı ve meleklerle imtihanı Allah'ın yeryüzü adetle ulaşmış olduğu yüksek mertebeyi kendinden biliyordu. Şahsi meziyeti sayıyordu. Bütün varlıklardan daha üstün olduğu inancı içindeydi. Melekler iblisin bu duygusundan habersizdiler. Allah melekler arasında bulunan iblise de secde etmesini emretmişti. İblis kibrine yediremeyerek secde emrine şiddetle karşı çıktı. Adem'e secde etmeyeceğini bildirdi. Allah'ın seni Adem'e secde etmekten alıkoyan nedir sualine karşı da içindeki gururunu apaçık ortaya döktü. Beni ateşten, Adem'i ise topraktan yarattım. Bu sebeple ben ondan daha hayırlı ve üstünüm dedi. Çünkü iblis bu sözüyle dikkatleri yalnızca yaratıldıkları maddeye çekerek Adem'den üstün olduğunu iddia ediyordu. Allah'ın Adem'i yaratma gayesini, ona verdiği ilim ve bilgi üstünlüğünü hesaba katmıyordu. İnsanın yeryüzüne idareci yapıldığını bilmezlikten geliyordu. Sanki kendini ateşten, Adem'i topraktan yaratan ve ateşle toprağa özelliklerini veren Allah'tan başkasıymış gibi davranıyordu. Eşyanın kendisinde bir özellik yoktu. Bütün meziyet ve özellikleri veren Allah'tı. Allah, Adem'e bazı özellikler vererek onu diğer varlıklardan üstün kılmıştı. İblis ise bu gerçeği kibri yüzünden kabule yanaşmıyordu. Şeytan rahmetten kovuluyor. Hz. Adem'e secde etmemesi, iblisin içindeki kibir duygusunu açığa çıkarmıştı. Onun bu kendini beğenmiş haliyle Allah kızdı. İn bulunduğu makamdan rahmetimden çık git diyerek iblisi huzurundan kovdu. İblis kibrinin tesirinde kalarak isyan etmiş, bir anda cennetten Allah'ın rahmetinden mahrum kalmıştı. Bu isyanı yüzünden şimdi Allah'ın kendisini yok etmesinden korkuyordu. Affetmesi için ona yalvarmayı ise kendine yediremiyordu. Ümidi iyice kesilmişti. Son çare olarak Allah'tan bir dilekte bulundu. Madem rahmetinden kovuldum, Öyleyse bana insanların öldükten sonra tekrar dirilecekleri güne kadar mühlet ver. Hemen yok etme. Allah iblisin bu dileğini kabul etti. Kıyamet gününe kadar sana mühlet verdim dedi. İblis arzu ettiği mühleti alınca çok sevindi. Derhal insanoğluna düşmanlığını ilan etti. Bütün gücüyle onu Allah yolundan saptırmaya çalışacağını söyledi. İntikamını bu şekilde alacaktı. İnsanları saptırma arzusunu açığa vurunca Allah iblisi lanetleyerek bir kere daha rahmetinden kovdu. Cennete girmeyi ona sonsuza dek yasakladı. İnsanlardan iblise uyanlar olursa onları da iblisle birlikte cehenneme dolduracağını bildirdi. Hz. Havva'nın Yaratılışı İblisin cennete girişinin yasaklanmasından sonra Allah, Adem babamıza eş olarak Havva anamızı yarattı. İkisini birlikte cennetine koydu. Havva'nın yaratılışıyla Hazreti Adem'in yalnızlığı giderilmişti. Allah onları cennete yerleştirirken, Ey Adem, sen ve ailen cennete oturun. Cennetin nimetlerinden bol bol yararlanın diyordu. Orada açlık, susuzluk çekmeyeceklerini de bildiriyordu. Yasak meyve Ademle Havva'ya cennette dilediklerini yapma izni verilmişti. Ancak bu geniş özgürlüğün bir tek istisnası vardı. O da cennette bulunan bir ağaca hiçbir şekilde yaklaşmamak ve meyvelerinden yememekti. Onlardan yalnızca bu yasağa uymaları isteniyordu. Aksi halde cennetten çıkarılacaklardı. İblis, Adem ile Havva'nın cennete girişi üzerine kıskançlık krizleri geçiriyordu. Onları kandırıp Allah'a isyan ettirmek için planlar yapmaya, hile ve kurnazlıklar düşünmeye başlamıştı. Cennette bir ağacın Adem ile eşine yasaklandığını duyunca çok sevindi. İşte kendisi için bir fırsat ortaya çıkmıştı. Onları bu yasaklanan ağaca yaklaştırmalı ve meyvesinden yedirmeliydi. İblisin şeytani zekası buna bir çare bulmakta gecikmedi. Allah, Ademle Havva'yı cennete devamlı koymuş değildi. Onları yeryüzüne idareci olarak yaratmıştı. Bu hususu iblis gibi Adem de biliyordu. İblis, Adem'de cennette devamlı kalmak arzusunu uyandırmayı düşünüyordu. Yasak ağacın meyvesinden yemekle bu işin gerçekleşeceğini söyleyecekti. Plan gerçekten aldatıcıydı. İlk günah Hazreti Ademle eşi Hazreti Havva cennette birlikte geçerlerdi. Bazen cennetin kapısına yakın dolaştıkları da olurdu. Şeytansa cennete girmesi yasaklanmış ancak henüz yeryüzüne indirilmemişti. Cennetin dışında dolanır Ademle Havva'yı gözetlerdi. Konuşmak için fırsat arardı. Nihayet bir gün aradığı fırsatı buldu. Ademle Havva'nın kapıya yakın geldikleri bir sıradaydı. İblis dışarıdan onlara seslenerek yanlarına çağırdı yasak ağacın meyvesinden yedirmek için diller dökmeye başladı. Ey Adem! Size cennette devamlı kalmanın, bitmeyen bir saltanata kavuşmanın yolunu göstereyim mi? Nedir o? Göster bakalım. Şeytan parmağını uzatmış, Allah'ın yasakladığı ağacı işaret ediyordu. Hazreti Adem, şeytanın kendisini kandırmak istediğini anlamıştı. Kızarak yanından kovdu. Şeytanın bıkıp usanacağı yoktu. Birazdan tekrar yanlarına yaklaştı, bu sefer şöyle diyordu. Rabbiniz bu ağacı size niye yasakladı sanıyorsunuz? O ağaç ebedilik ağacıdır. Meyvesinden yiyince cennette devamlı kalınır. Haydi daha ne duruyorsunuz? O meyveden yiyin de cennetten hiç çıkmayın. Hazreti Ademle ile Havva şeytanın bu sözlerine de aldırış etmediler. Defol git başımızdan. Bizi aldatmak mı istiyorsun? Allah bize o ağacı yasakladı. Bizim vazifemiz ona itaat etmektir dediler. İblis ilk anda netice alamamıştı fakat ümidini yitirmiş değildi. Ademle Havvayı her görüşünde aynı sözleri tekrarlayıp durdu. Onlara cennette devamlı kalamayacaklarını hatırlatıyordu. Cennette devamlı kalmak istiyorsanız o meyveyi yemekten başka çareniz yok diyordu hatta doğru söylediğini ve Ademle Havva'nın yalnızca iyiliklerini istediğine dair yeminler bile ediyordu. Onları cennette devamlı kalabilmek için yasak ağaca yaklaşıp meyvesinden yemeye razı etti. Hazreti Ademle Hazreti Havva yasak ağacın meyvesinden yer yemez üstlerindeki cennet elbiseleri uçup gitti. Bir anda çıplak duruma düştüler. Utançlarından cennet ağaçlarının yapraklarıyla örtünmeye çalıştılar yaptıkları hatayı anlamışlardı. Fakat ne yazık ki iş işten geçmiş, şeytana aldanarak Allah'ın emrine asi olmuşlardı. Bu şeytanın insan olduğuna karşı kazandığı ilk zaferiydi. Hazreti Ademle Havva yeryüzüne indiriliyor. Hazreti Ademle Havva yaptıkları işten büyük bir pişmanlık duyuyorlardı. Korku içinde Allah'ın vereceği hükmü bekliyorlardı. Cenab-ı Hak önce onlara ''Ben ikinize de bu ağacı yasaklamadım mı? Şeytan sizin en azılı düşmanınızdır demedim mi?'' diye sordu. Hz. Adem ve Havva bu ilahi sesleniş karşısında ezildiler, utançlarından adeta eridiler. Suçlarını itiraf ederek yaptıkları işten pişman olduklarını belirttiler. ''Ey Rabbimiz! Biz kendimize zulmederek yazık ettik. Eğer bizi bağışlayıp merhamet buyurmazsan büyük zarara uğrarız.'' Ancak Cenab-ı Hak önceden gerekli uyarıyı yapmıştı. Onlardan ağaca yaklaşmamalarını, iblise aldanmamalarını istemişti. Aksi takdirde cennetten çıkarılacaklarını haber vermişti. Artık Ademle Havva için yeni bir hayat başlıyordu. Şeytana uymanın cezası olarak cennetten çıkarılıp yeryüzüne gönderiliyorlardı. Dünyada türlü türlü meşakkatler, zorluklar onları bekliyordu kendileriyle birlikte şeytan da yeryüzüne sürülüyordu. cenab Hak Hz. Adem'i, Hz. Havva'yı ve şeytanı yeryüzüne gönderirken, birbirinize düşman olarak yeryüzüne ininiz buyurdu. Anlaşılan şeytanla insan arasındaki mücadele yeryüzünde de devam edecekti. Çünkü şeytan rahmetten yoksun kalışından insanı sorumlu tutuyordu. Ona şiddetle kin tutmuş, düşmanlık bağlamıştı. Bütün gücüyle insanı Allah'a isyan ettirmeye ve ilahi rahmetten uzaklaştırmaya çalışacaktı. Hz. Adem ile Havva, yeryüzünde ayrı ayrı yerlere indirildiler. Hz. Adem, Hindistan'ın güneyinde bir ada olan Seylan Adası'na, Hz. Havva ise Cidde'ye yerleştirildi. Uzun seneler birbirlerinden ayrı yaşadılar. Gece gündüz affedilip bağışlanmaları için gözyaşı döküyor, Allah'a yalvarıyorlardı. Bir de Allah'tan kendilerini yine bir araya getirmesini istiyorlardı. Yapılan bu ihlaslı tövbe ve duaları sonunda Allah kabul etti. Onların günahlarını bağışladı. Mekke civarındaki Arafat denen yerde Adem ile Havva'yı birbirlerine kavuşturdu. İlk insan ilk peygamber Hz. Adem ile Havva'nın buluşmalarından sonra insan nesli süratle çoğalmaya başladı. Cenab-ı Hak, Adem'i kendisinden çoğalan bu insanlara ayrıca peygamber yaptı. Böylece o, hem ilk insan hem de ilk peygamber olma şerefini elde etti. Hz. Adem, vefatına kadar peygamberlik vazifesine devam etti. Kendisine Allah'ın emir ve yasaklarını belirten 10 sayfalık bir kitap verildi. Adem peygamber bu sayfalardaki ilahi gerçekleri oğullarına öğretiyordu. Onları devamlı şeytanın aldatmasına karşı uyarıyordu. Hz. Adem yeryüzüne indirildikten bir süre sonra meleklerin yardımıyla Kabe'yi inşa etmişti. Kabe bu bakımdan yeryüzünde yapılan ilk mabettir. Hz. Adem'in inşa ettiği Kabe binası oğulları tarafından zaman zaman onarılarak Nuh tufanına kadar geldi tufanla beraber Kabe'de yıkıldı, izleri kayboldu. Uzun bir aradan sonra nihayet İbrahim peygamber Kabe'nin temellerini bulup ortaya çıkardı. Oğlu İsmail ile birlikte yeniden inşa etti. O günden itibaren günümüze kadar bu kutsal mabet varlığını devam ettirdi. Her yıl akın akın insanların ziyaretlerine sahne oldu. İslam'ın gelmesiyle Kabe'nin önemi daha da arttı. Müslümanların beş vakit namazlarında yöneldikleri yılda bir kere ziyaret ettikleri bir mevki oldu. Kıble adını aldı. Kıbleye yönelmek yani Kâbe istikametine dönmek namazının şartlarından biridir. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem bin yıl gibi çok uzun bir ömürden sonra vefat etti. Oğulları onu Ebu Kubeys dağına defnettiler. İki sene sonra da Hazreti Allah vefat etti. Onu da Hazreti Adem'in yanına gömdüler. Hazreti Adem ve Hazreti Avva gibi diğer insanlar da uzun ömürlüydüler. Her biri yüzlerce yıl yaşıyorlardı. Adem Peygamber'in iki oğlu Habil ile Kabil Havva anamızın Habil ile Kabil adında iki erkek çocuğu dünyaya gelmişti. Kabil, Habil'den bir yaş büyüktü. Aradan yıllar geçti. Hazreti Adem'in bu iki oğlu büyüdüler, çalışıp babalarına yardımcı olacak yaşa geldiler. Habil, Kabil'den küçük olmasına rağmen abinden daha güçlü, kuvvetliydi. Fakat aynı zamanda yumuşak huylu, merhametliydi, iyi biriydi. Kabil ise hırçın, sinirli, kindardı. Hz. Adem bu iki oğlu arasında iş bölümü yapmıştı. Kabil, tarım işleriyle uğraşıyor, Habil de çok sevdiği koyun, sığır gibi hayvanları otlatıyordu. Gün doğmadan barınaklarından çıkarlardı. Biri ağaçlardan meyve toplamaya, sebze ve ekin ekmeye gider, diğeri de hayvanları otlatmaya götürürdü. Hazreti Adem ise yiyeceğini avlanarak temin ederdi. Aradan bir müddet daha geçti. Habil ile Kabil iyice büyüdüler, yürbüz birer delikanlı oldular. Artık evlilik çağları da gelmişti. Hazreti Adem oğullarını Allah'tan gelen emre göre evlendirirdi. Habil ile Kabil'in eşi olacak kızları da yine Allah'ın emrine göre seçmişti. Ne var ki, Habil'in evleneceği Aklima adındaki kız, Kabil'inkine nispetle daha güzeldi. Bu durum, Kabil'in kıskançlık duygularını kapartmıştı. Aklima ile kendisi evlenmek istiyordu ama bu istek Allah'ın emrine aykırıydı. Hazreti Adem, Kabil'e bu durumu açık bir dille izah etti. Ancak Kabil isteğinde direniyordu. Babasından bu işe bir çare bulmasını istiyordu. Hz. Adem söz ve öğütlerinin Kabil'e tesir etmediğini görünce meseleyi Allah'a havale etti. Oğullarından Allah'a birer kurban sunmalarını istedi. Kimin kurbanı kabul edilirse aklimayla o evlenecekti. Kurban rızasını kazanmak için Allah'a sunulan hediyelerdir. Allah'a sunulan bu hediyeler bir dağın tepesine konulurdu. Allah kurbandan razı olursa gökten yıldırım gibi bir ateş gönderir sunulan o kurbanı yaktırırdı kabul olmayan kurbansa ateş değmemiş halde kalır, sahibinin de yüzü halk arasında kara çıkardı. Habil çobanlık yaptığı için güttüğü koyunlardan en besilisini çekip kesti. Bir dağın tepesine koydu. Ziraçılıkla uğraşan Kabil de meyve ve sebzelerden bir sepet doldurup Habil'in kurbanının yanına bıraktı. Kurbanlardan hangisinin kabul edildiğini anlamak üzere ertesi gün babalarıyla beraber dağın tepesine çıktılar. Kabil'in kurbanının yerine sadece küller vardı. Kabil'inki ise olduğu gibi duruyordu. Bu durumda Kabil'in isteği Allah tarafından reddedilmişti. Kabil'in Habil'i ölümle tehdidi. Habil kurbanının kabul edilmesinden dolayı sevinip Allah'a şükrederken Kabil de öfke ve kıskançlık içinde kıvranıyordu. Babasına dönüp sitem ediyor. Sen Habil'e dua ettiğin için Allah onun kurbanını kabul etti bana dua etmedin, beni sevmiyorsun, hep Habil'den taraf oluyorsun diyordu. Hz. Adem ise onu yumuşatmaya çalışıyor, ondan Allah'ın hükmüne boyun eğmesini istiyordu. Bu olay Kabil'in Habil'e duyduğu haset ve kıskançlığı daha da arttırmıştı. Öfkesini kabartmıştı. Böylelikle şeytana da bulunmaz bir fırsat çıkmıştı. Derhal Kabil'e gelip kulağına şu uğursuz fikri fısıldamaya başladı. Daha ne duruyorsun? Kardeşini öldür, kurtul ondan. Kabil önceleri bu fikri kafasından atmaya çalıştı. Fakat sonunda şeytanın telkinlerine ve içindeki kin ve haset duygularının tahriklerine kapıldı. Kardeşini öldürme fikrini yavaş yavaş benimsedi. Uygun bir zamanı kollamaya başladı. Nihayet bir gün aradığı fırsatı buldu. Habil'i bir dağ başında yalnız halde görmüştü. Koşarak yanına verdi. Burnundan kim ve öfke soluyarak ''Son duanı yap, seni öldüreceğim.'' dedi. Habil şaşırmıştı. Gözleri hayretten büyümüş, ağabeyine bakıyordu. ''Ne için öldüreceksin beni?'' diye sordu. ''Ben sana ne kötülük yaptım ki?'' Kabil dişlerini sıkarak cevap verdi. ''Daha ne olsun, babam seni benden fazla seviyor, sana dua ediyor. Allah da senin kurbanını kabul etti.'' Habil yumuşak bir sesle, ''Beni öldürmen hiçbir şeyi değiştirmez ki. Üstelik böyle bir işi yaparsan, babamın sevgisini tamamen kaybedersin.'' Allah'ın öfke ve lanetine iyice uğrarsın, cehennemlik olursun. Fakat Kabil bir türlü yumuşamıyor, içindeki kim ve nefreti susturamıyordu. Kardeşine, ''Seni öldürmezsem rahat edemem, huzur bulamam anlıyor musun?'' diye bağırdı. Habil yine yumuşak sesle cevap verdi. ''Abi, beni öldürmekle de hiçbir zaman rahata kavuşamazsın. Allah'tan kork, hükmüne boyun eğ. Şunu da bil ki ben senden daha güçlü, daha kuvvetli olduğum halde öldürmek için sana elimi kaldırmam. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım. Habil bu sözlerden sonra yavaş yavaş geri çekildi. Abinin yanından uzaklaşıp gitti. Kabil olduğu yerde donup kalmıştı. İçi içini kemiriyor, onu öldüreceğim deyip duruyordu. Dökülen ilk kardeş kanı Kabil o gece sabaha kadar uyuyamadı. Şeytan her fırsatta uğursuz teklifini yeniliyordu. Kardeşini öldürmeden sana bu dünyada rahat yüzü yok diyordu. Sabah olduğunda artık kararını vermişti. Kardeşini bu defa kesinlikle öldürecekti. Habil sabah erkenden koyunlarını alıp çıkmış, onları otlamaları için çayırlara yaymıştı. Sakin ve neşeli görünüyordu. Onun bu hali Kabil'i daha da öfkelendirdi. Yerden büyükçe bir taş alarak kardeşine arkasından sessizce yaklaştı gafil avlamak istiyordu. Birden üzerine atılarak elindeki taşla başına vurmaya başladı. Vurdu, vurdu, vurdu. Habil bir külçe gibi yere yılıncaya kadar vurmaya devam etti. Ortalık kan gölüne dönmüştü. Yeryüzünde ilk cinayet böyle işlenmiş, ilk kan toprağa damlamıştı. Toprağa düşen bu ilk kan burada bitmeyecek, ardı arkası kesilmeyecekti. Kıyamete kadar Kabil gibi zalim insanlar Habil masumiyetindeki kimselerin kanlarını akıtmaya devam edeceklerdi. Bu korkunç çığır, kardeş katili Kabil tarafından başlatılmıştı. Kabil, kardeşinin kanlı cesedi başında donup kalmıştı. Neden sonra kendine geldi? Yaptığı işin korkunçluğunu ve fenalığını anladı. Ne olmuştu kendine böyle? Sanki eline ne geçmişti Habil'i öldürmekle? İçini korku, üzüntü doldurmuştu. Sanki canlı cansız her şey hep bir ağızdan, ''Katil, Katil diye bağırıyordu. Dehşet içinde ayağa fırladı fakat kalkamadı. Kardeşinin yanına düştü kaldı. Kardeşinin cesedini ne yapacaktı? Düşünüyor, düşünüyor fakat aklına bir fikir gelmiyordu. Neden sonra uzaklara taşımayı akıl etti. Cesedi omzuna aldı. Yoruluncaya kadar yürüdü. Gücü kesilince omzundan indirdi, yanına koyarak oturdu. Karganın verdiği ders. Kabil kardeşinin cesedini ne yapacağını düşünüp dururken birden bir karga gözüne ilişti. Yanında ölü başka bir karga vardı. Kabil karganın hareketlerini izlemeye başladı. Hayvan gagası ve ayaklarıyla yeri eşeliyor, bir çukur açmaya çalışıyordu. İşini bitirince ölü karganın cesedini açtığı çukura itiverdi. Üzerine de yine ayakları ve gagasıyla toprağı örttü. Kabil bütün bu olanları büyük bir şaşkınlık içinde izlemişti kendi kendine mırıldandı. Yazıklar olsun bana. Bir karga kadar bile olamadım. Hemen çukur kazmaya başladı. Çukur açma işini tamamlayınca cesedi sürükleyip içine koydu. Üzerini de toprakla kapattı. Ceset ortadan kalkınca biraz olsun rahatlamıştı. Bu sırada Hazreti Adem oğullarının geciktiğini görünce onları aramaya çıkmıştı. Kabil, uzaktan babasının kendine doğru yaklaştığını görünce birden korkup telaşa kapıldı. Koşarak kaçmaya başladı. Hazreti Adem, Kabil'in bu telaş ve kaçışından endişelendi. Kötü şeyler olduğu anlaşılıyordu. Biraz sonra yerdeki kan lekelerini ve yeni örtülen çukuru görünce durumu anladı. Gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Kaçan oğlunun ardından Kabil, "Kardeşine ne yaptın?" diye bütün gücüyle bağırdı. Hazreti Adem'in sesi öyle yüksek çıkmıştı ki, Kabil bütün dünyanın bu sesi işittiğini sanmıştı. Korkusu daha da artmıştı. Dağın eteklerinden indi, hiç durmadan kaçmasına devam etti. Hazreti Adem hala arkasından sesleniyor. Kabil, hiçbir zaman rahat yüzü görme. Artık sen, istenmeyen, lanetli bir insansın, diyordu. Hazreti Adem'in bu bedduası, Kabil'e hayatını zindan edecekti. Habil ile Kabil olayı, kutsal kitaplarda insan öldürmenin ne büyük bir cinayet ve suç sayıldığını göstermesi bakımından önemlidir.